Asyaport, Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı olacak. Tekirdağ Barbaros'ta 320 bin metrekare alana kurulan Türkiye'nin ilk transit konteyner limanı olan 20 metre derinliğe kadar toplam 2000 metre rıhtımı ve yıllık 2,5 milyon TEU'ya varacak kapasitesiyle dünya ölçeğinde bir liman olan Asyaport'ta çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Asyaport Limanı'nda 11 adet 24 yan sıraya kadar hizmet verebilecek kapasitede rıhtım vinci ile 33 adet lastik tekerlekli saha vinci çevreci bir yaklaşımla tamamen elektrik enerjisiyle çalışacak şekilde tasarlandı. Haziran ayının sonunda açılması planlanan Türkiye'nin en büyük konteyner limanı Asyaport, yeşil liman olma özelliğiyle kara ve demir yolu bağlantılarıyla Türkiye'nin Avrupa'ya açılan çevreci kapısı olacak. Limanda tüm gemi ve sahil vinçleri elektrikle, liman içerisindeki taşıma araçları ise likit doğalgazla çalışacak. Asyaport aynı zamanda Tekirdağ'ın iş ve çalışma yaşamına 1200 kişilik istihdam sağlayacak.